Evet. Şimdi araca doğru ilerliyoruz.
Evet abi. Bu da var.
Evet.
Evet.
Hakan sağ olsun arkadaşından bir araç aldı getirdi.
Palet de varmış burada. Bu palet ne işi?
Evet. Bir kaldırsanıza, onu yakar. Onu götürürüz, yakar abi.
Onun için getirin buraya onu.
Tamam.
Tamam.
Hop.
Hakan sağ olsun.
Şunu aldım.
Onu yan tarafa koy.
Şimdi yakar yakar.
Bu da yakar mı?
Heh.
Şimdi şunu bir şurada ben hızlıca bir şey yapalım. Kuralım.
Aynen. Hadi bakalım. Aynen. Hem de
Kokusu olan var mı üstünde?
Yok.
Dur yavaş ya.
Olmadan zor.
<laughs>
Şöyle.
Geldi.
Şimdi.
Dur bakayım. Evet.
Evet, bunu gevşetelim abi. Aç şunu.
Açtı bunu.
Açık.
Bak şöyle şöyle bir saniye. Sen şöyle bir şey var.
Dur dur. Acele etmeyin abi. Doğru düzgün yapalım. Aman diyeyim ya.
İlk kez böyle bir şey kuruyoruz bu arada.
Koltuk montajı tamam.
Şey alalım, bıçak alalım mı şöyle? Dedeler.
Ha.
Orada alalım bence.
Çakılık mı köfte?
Çaktırmayın ha. O görmüyor şu anda bizi.
Bir şey var ama.
Maşallah bıçak yok gitmiş. Alayım onu ben.
Dede kurban kesiyor galiba.
Vallahi.
Orta yok, bir arkada var.
Evet. Şurada bir göstergesi var dijital. Sağ tarafta herhalde büyük bir ihtimal ne
Aha.
Hız göstergesi şöyle.
kadar şarjının kaldığını veya hızını. Şurada bir USB çıkışımız var. Buradan da USB. Burada sinyal,
Güzel gayet ya. Sepeti var.
Ha.
korna ve çalıştırma far olayı var.
Anahtarını da keselim bak.
Bu sabit mi?
Anahtarları burada.
Anahtar da herhalde.
Keselim.
Abi, şuradan tak çek istersen ya.
Bak şey kopabilir anahtarın arkası da.
Hı?
Evet, neyse.
Evet. Bu da tamam.
Abi şunu çıkarttım. Şunu bir kesebilir miyiz şurayı?
Ha.
Ha.
Tamam.
Biraz yukarı çeker.
Evet. Boya ayarı yapıldı.
Biraz daha aşağıya.
Demin bana göreydi abi. Fatih Çakırlar'a göreydi demin.
Biraz daha aşağıya.
<laughs>
Evet. Yavaş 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 yavaş.
Tamam, tık tık. İlk anahtarı takıp bir test edeceğiz. Ondan sonra Celal Dede'ye bu sürprize karşısına çıkacağız. Şu anda bakalım.
Tabii girmiyor.
Anahtar.
O anahtar değil muhtemelen.
Büyük bir ihtimal o değil.
Şu o anahtar.
Şunlar olabilir.
Evet.
Onlar diğerleri başka bir şey. Evet, öyleymiş ve ekrana görüntü geldi. Şu anda herhalde sanırım full gösteriyor.
Evet.
Burada vitesler var. 1, 2, 3 diye. Sanırım bunlar hız ayarları.
Evet, hız ayarları. Bu ne?
Korna mı?
Yok, korna değil o şey olabilir.
Şarj mı? Marş.
Şurada bir kornası var.
Ay.
Evet.
Oo, orası güzelmiş.
<laughs> Korktu adam.
Farı var. Şu anda şurada bir ayak freni var gördüğünüz gibi. Şunu bir alır mısın?
Aldım.
Ayak freni var şurada bir tane gördüğünüz üzere. Şurada eski Vespa'lar gibi. Şimdi ama şu anda geri geri gidiyor.
Geri geri.
Sanırım şu ileri geri ayarı.
Sanırım. Evet, öyleymiş.
Evet.
Başkanın dediği gibi.
Şu anda evet.
Vay be.
Oo pati de çekiyor.
Patates çekiyor gördüğünüz gibi.
Yağmurda durduğu için.
Üçüncü viteste gördüğünüz gibi.
Abi sen onu biri al da. Biri.
<laughs> Evet şöyle.
Tamam kapat abi şimdi. Hiç gerek yok gündüz vakti.
Evet sisleri şeyleri var.
Telefonu da şarj eder oradan. USB'den.
Kornamız var. Evet arkadaşlar şimdi ufak ufak Celal Dede'ye.
Tamam. Şimdi Selami hazırlansın.
Ben mi gireyim? Ha.
Selami.
Evet. 50 cc Selami.
Bir arkada olsun.
Evet. Şeytan İcadı filminin Selamisi teslim edecek. Biz şimdi Celal Dede'nin yanına gidelim. Selami'nin gelişini çekelim.
Aynen.
Hadi. Heyecanlı içinde Celal Dede teslimini yapacağız.
Ben size haber...
Hiçbir şeyden haberi yok. Bakalım. Dedem! Bir dışarı gelir misin? Ne oldu be? Ne oldu?
Dinlemeyiz bu arada. Ben bir Selami'yi çağırabilir miyim?
<laughs> Çağır çağır.
Selami!
Sen filmde beraber rol aldığın Selami'yi iyi hatırlıyorsun değil mi dedem?
Efendim? Evet.
Selami vardı ya, 50 cc Selami.
Selami şu anda geliyor.
Ha ya.
Evet. Bekliyor. Selami! Evet.
Aha.
Selamünaleyküm.
<laughs>
Aleykümselam. Sonunda Selami de geldi.
50 cc Selami.
Burada bir motosiklet ustası varmış. Marş basmıyor da.
Yani
Ne abi?
<laughs>
geldiler. Sana hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun dedem. Artık tuvalete giderken bununla takılır.
Evet. Burada Vespa gibi ayak freni de var. <laughs>
<laughs>
Hadi hadi. Ya, bir üstünde gel, bir üstünde gel. Gel hadi gel gel.
Ay.
Gel bir otur istersen.
Hadi bir otur gel.
Bir şey yap. Ne dalga geçiyor? Ha ya ne dalgası olur mu öyle şey ya?
Geri vitesi bile var.
Bak yalnız Vespa'larda eski şey vardı ya, skuterlarda <laughs> ayaktan fren.
Ha.
Onun gibi.
<laughs> Dede ben yeni keşfettim. Şuna basınca geri vitesmiş. Şuna basınca geri vites oluyor.
Hangisi?
Bir kere basınca geri vites, bir kere basınca ileri. <laughs> Ay.
Hayırlı uğurlu olsun dedem.
<laughs>
Güzel günlerde kullan.
Buna bir de poz vermek lazım değil mi?
Hadi ver.
Tabii.
Dur. Ben çekiyorum zaten, videodasın. Onlardan şey yaparız.
Nasıl olacak?
<laughs>
Tamam o pozla biz gene alırız ya, şey yaparız.
Ya şöyle bir tur at gel. Bak bakalım.
Vallahi mı?
Geri vitese tak şöyle. Geri viteste zaten galiba.
Ona bak. Bir tanesi ha.
Ha.
Onu şu
Gaz ver.
Yok şey normal.
şeyi kapatabilirsin sonra. Bunlar far. Şu Celal de şurada bak. Şunu bir kere basıyorsun bak şimdi.
Evet.
Bu geriymiş.
Evet.
Geride.
Bir daha basıyorsun ileri.
İleri.
Evet.
Geri
3 tane de hız ayarı var. Bak 1, 2, 3.
o tork ayarı gibi düşün onu. Güç ayarı gibi düşün.
Vay vay, gel gel gel. Topla. <laughs> Hadi dedem şöyle bir ileri doğru git de göreyim ben.
Şimdi
Peşinden bir geleyim. Heh.
o patinaj şeklinde kalktı.
Git git.
İkinci vites.
<laughs> İkiye al ikiye. <laughs> Dede ikiye al bir gazla ya. Böyle çok yavaş oldu. 2'ye 3'e al bir gazla şurada. Vay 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 patinaj. Allah, <laughs> yetişemiyorum oğlum. <laughs> Yavaş gidiyorum. <laughs> Dede gidiyor oğlum.
Celal Dede.
Vallahi gitti.
Vallahi bıraktı gidiyor. Adam yani gerçekten.
Hey be!